Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün tripodumda bir sorun olduğu için mecburen Rode mikrofonum ve tripodumsuz bir çekim yapmak zorundayım. Ama genelde e, ama yine de hani bu çekimi yapmak istiyorum. E, size şu anda Macro Center'da yeni satışa sunulmuş olan Windel'in çikolatalarını göstermek istiyorum. Ben büyük bir kısmını hediye olarak aldım. Ama hediye olarak almadıklarımın da içinden neler çıkıyor, siz de hani bakmak isterseniz neler alabilirsiniz. Bunlara dilerseniz tek tek bakalım. İlk olarak göstermek istediğim geçen sene de aldığım şöyle bardaklı gelen çikolata. İçinde büyük bir böyle kardan adam şeklinde bir çikolatası var ve böyle minik minik de ufak çikolataları var. Ben geçen sene başka bir bardağını almıştım. Bu sene de hediye olarak böyle bir modelini aldım. Şöyle göstereyim. Bir diğeri şöyle kurşun asker modelinde olan metal kutulu çikolata. Hatta içinde beraber açalım. Tek elle açabilirsem tabii. Şöyle de açtım. Şöyle çikolatalar çıkıyor. Bunlar sütlü dolgulu bu arada. Daha sonra bu kutuyu kalemlik gibi kullanabilirim diye düşündüm. Bir diğeri yine bunun da içinden çikolatalar çıkıyor ve sonrasında kullanabilmeniz için böyle fener gibi olan bir model. Yine bunun içeriği de buna benziyor. Bununki gibi çikolatalar çıkıyor. Yine bu bardaktakinin aynısı, sadece yine hediyelik olarak düşünebileceğiniz e, çorap giymiş bir böyle ayak figürü var. E, Fiasconaro'nun kekinden aldım. Bu normal standart modeli. Kutulu modelleri hem daha pahalı hem de iç keki aynı olduğu için ben daha uygun fiyatlı diye bunu aldım. Geçen sene almadığım ve bu sene en çok merak ettiğim model ise müzik kutulu model. İçinde büyük ihtimalle pili var. Böyle daha sonra asabilirsiniz. En beğendiğim model bu oldu. Bu şekilde arkadaşlar, siz de eğer isterseniz bakabilirsiniz.